Diriltilecekleri güne kadar. Yani diriltilince berzah kapanıyor. Geçit dönemi bitiyor. Ahiret hayatı başlıyor. Ahiret hayatı aynı böyle elli, kanlı, canlı, etli, kemikli aynı insan kalkıyor. Çünkü geçit dönemi, ara dönem diriltilmekle bitiyor. Onun için cesetler dirilmeyecek, yeniden ruhlar yaşayacak ahirette diyen kafir olur. Cesetlerin haşrını inkar eden filozoflar, felsefeciler, birçok felsefeci inkar eden kafir olur. Çünkü neden? Ayet-i kerimelerin sarih beyanı vardır. Diriltilmeye kadardır o dönem diyor. Ve ruhlar bedenlere çiftleştirilecek diyor. E bu kadar ayet varken sen nasıl beden? O sonra parmak uçlarını bile dirilteceğim diyor. Ruhun parmak ucu mu olur? Ruh manevidir. Parmak ucu cesetle ilgilidir. E bütün ayetlerde her şeyi beyan ediyor. Küllemâ nazıcet cülûdüm. Derileri piştiği zaman diyor cehennemde. Ebeddellâm cülûden gayra. Yeni taze deri vereceğiz diyor. E deri, ruhun derisi pişmez ki. Yani sen şimdi bu kadar ayeti nasıl inkar ediyorsun? İşte o felsefe kafası bu. Felsefenin
Ya. Bu kadar deli saçması olan bir şeyi insanlara nasıl anlatamıyoruz? Nasıl anlamak istemiyorlar? Bu kadar mı korkuyorlar ya?
Bir de Yakup abi.
Yahu bak ne diyor şimdi? Bak İbrahim bir saniye.
Buyur abi.
Ya diyor ki bu Kur'an'ın Allah'a. Bakın ne diyor arkadaşlar. Elini ayağını arkadan bağlayacağım diyor. İnsanın ya. İnsanın. Elini ayağını şöyle arkadan bağlayacağım. Boynuna da diyor ağırlık asacağım. Boynuna da ağırlık asacağım. Ayaklarına zincir vuracağım. Yüzün kuylu diyor sürünerek dilini, gözünü, kulağını da alacağım. Duymayacak, işitmeyecek. Yüzün kuylu sürünerek diyor ateşin içerisine atacağım diyor. Bak hele şuraya bak. Ateşin içerisine attıktan sonra diyor ona öyle bir yiyecek vereceğim ki yani o şey zakım ağacından, zıkkım ağacından verecek. Ondan sonra da diyor üstüne diyor kaynar su içtireceğim. Eriyik maden gibi diyor midesini yakacak. Ya böyle bir tanrı varsa beni tada yakmazsa namusun tek.
<laughs> Yakup abi.
Böyle bir tanrı olur mu ya?
İşte buna inanmayınca
Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir böyle bir vicdan. Ya bak şimdi bir suç olur da devlet suçu affeder değil mi insanın suçunu? Ama özel kişilere karşı işlenmiş suçu affetmemesi lazım. Devlet kendisine karşı işlenen suçu affetmesi lazım. Allah'ın da şeyi bu olması lazım. Yani eğer varsa, öyle bir tanrı varsa, insanları, evreni yaratmışsa kendisine karşı olan suçları affetmesi lazım. Ama bana karşı işlenen suçu affedem etmemesi kim olursa olsun affetmemesi lazım. Tanrı zihniyet de böyle olması lazım. Devlet zihniyeti gibi. Ama bizim devletimiz de kendisine karşı işlenen suçları affetmiyor. Allah da kendisine karşı işlenen suçları affetmiyor. Diğer ne bokun varsa ye diyor yani.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar mı şey yani?
Ya şimdi
Böyle bir sapık tanrı varsa alsın beni yaksın kardeşim. Yaktıkça derimi de değiştirsin, kemiğimi de değiştirsin. Ve korkmuyorum da yani. Yok öyle bir şey yok çünkü.
ya
Felsefenin çoğu ahmaklıktır. Bir şeyin ki çoğu ahmaklıktır. O zaman ekseriyet hükmüyle hepsi ahmaklıktır. Şimdi anladınız mı? Ben felsefeciyim diye çıkıp din adına konuşanın durumu ne oldu? Çok sefih ve ahmak duruma düştü. Çünkü felsefeciysen bu konuda konuşma. Mantıkla bu yolda gidilmez. Yaratan sana bir şey bildiriyor, sen diyorsun aklım almıyor. E git gavur ol, <laughs> bana ne yani? Hem Müslüman olacağım hem felsefeci olacağım diye beni din adına felsefe yapma. Başka felsefe yaparsan. E sen felsefe yapıyorsun. İmam-ı Rabbani, yetmiş bin evliyanın reisi, İmam-ı Gazali Hüccetül İslam'dan naklediyor. İmam-ı Gazali, Farabi'nin de kafir olduğunu söylüyor. İbn Sina'nın da kafir olduğunu söylüyor. Koca İbn Sina güme gitmiş. Sen kimsin? Koca Farabi güme gitmiş. Neden felsefeden? O felsefeyle nereye
Bak, dünyada gelmiş geçmiş. İnsan sayısı belli mi? Ne kadar insan gelip gelmiş? Milyarlarca, trilyonlarca insan geldi geçti.
evet.
Bunların içerisinde diyorum en büyük yalancı, en büyük sahtekarı peygamberler.
Evet.
Niye peygamberler? Ya bir insan tutar da ben Allah'la konuşuyorum derse ondan daha büyük yalancı olabilir mi?
Kesinlikle evet.
Olamaz değil mi? Adam diyor ki ben Allah'la görüşüyorum diyor. Yani Tanrı'yla konuşuyorum diyor. Bu adamdan sahtekar daha adam yeryüzüne gelir mi?
Ya bir de düşünsene Yakup abi. Ee, şeyde e, Allah sadece seninle mi konuşuyor kardeşim? Başkasıyla seninle konuşursa öbürüyle de konuşur yani.
<laughs> Yani <laughs> insanlar var ya çok çıkarcı. Gerçekten bencil yani. Egoist. Şimdi orada gösterilmiş ya bir huri muri gösterilmiş ya işte.
Hı hı.
Huri bir de işte yanma korkusu. İki şey var bak insanın. Bir özlemi. Yani şey olarak psikolojik olarak insanın özlediği şey ne? İşte e, erkek egemen bir yapı var. Kafasındaki düşünce o. Hükmetmek, sahip olmak. Güzel kadınlara sahip olmak. Birden fazla kadına sahip olmak. Benliğinde bu var. Bir de korkaklık var. O korkaklığı da yakmayla şey yapmışlar, işte düşünmüşler, yapmışlar bu işi. E, korku diyor, yakarım diyor, şuraya gelirsen burada da sana üç beş tane işte neyse sayısız yetmiş küsür tane veriyor da e, huriler falan var diyor. Ya pazarlık ediyor insanla Tanrı. Sana, sen bana diyor, sen bana iman et, ben de sana şunu şunu vereyim diyor. Normal bir insan ona Tanrı kelamı diyemez ya Kur'an'a. Sadece Kur'an değil, İncil de aynısı. İncil değil, sadece Tevrat da aynısı. Aynı yani. Bunun Tanrı kelamı diye ele, ele alacak bir yönü yok. İçinde geleceğe yönelik hiçbir cümle var mı Kur'an'ın arkadaşlar? Var diyen söylesin. Hiçbir tane cümle geleceğe yönelik var mı? Hep Davut şunu yaptı, işte İsmail şunu yaptı, İbrahim bunu yaptı, İsa şöyle oldu, Musa böyle oldu, Salih böyle oldu. Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir insanlar böyle mesaj mı olur?
Geleceği bizimkiler çıkartıyor abi zaten.
Ya hiçbir cümle yok geleceğe ait ya. Çocuklara ait bir tek bir şey var mı ya? Bak, insan hakları bildirgesi var, evrensel beyannamesi var. otuz madde. Bu otuz maddenin içerisindekileri, bu otuz maddeyi Müslümanlar okusunlar. Okusunlar. Herhangi bir maddesi arkadaşım bu madde madde değil, bana yaramaz, insanlığa yaramaz diye bir tek madde bulurlar mı? Bulamazlar. Çünkü hepsi insanlığın sorunlarından yola çıkarak şey yapılmış, tespit edilmiş. Her insan onu okeyler okuduğu zaman. Her insan. Bütün Müslümanı, kafiri neyse, e, Yahudisi, Hristiyanı, Çinlisi, Uzak Asyalısı, Beri Asyalısı hepsi okeyler. Çünkü bütün insanlara hitap ediyor. Ya şunu diyor mesela, bir insan diyor, insan ailesi, insan ailesi elinde olmayan nedenlerden dolayı eğer ailesini geçindiremez bir duruma düşmüş ise o aile korunmalıdır diyor. Bak şimdi bunu kim şey yapabilir, reddedebilir?
Evet.
Ben de diyorum ki şimdi ya bu insan haklarında bak otuz tane madde yazılmış. Sen Kur'an'dan bu insan hakları maddesinden otuzunun içinden bir tanesini kal, bir tanesi tek bir maddesi gibi Kur'an'dan bir ayet getir, iman etmeyen namussuz ya. Yok kardeşim, okuyoruz.